Sen de annem. Ay şunun içinde ısıtalım onu. Kız onu yiyeceksin şundan abi.
Yo, akşam gelirken acıkmayayım diye.
Hı? Bundan al. Al.
Oraya gidene kadar o e, şey olur kız.
Olsun su olsun, elindeki sıcak mı?
Bu güzel oluyor. Bu sandviç çok hoşuma gidiyor benim.
Hayır öyle şeyli olsa malzeme.
Allah'ım Allah'ım.
Ne oluyor kız? Elektrik mi çarptı?
Evet.
İyi Dilara. Şunun içine koyayım mı birkaç tane bundan?
Yok anne, bir beni salsana video çekim güzel. Kendime bir şey hazırlıyorum diye. Hadi. Olur mu? Şöyle peynir koyuyorum arasına. Heh, bak. Ah.
Peynir koymuyor. Peyniri böyle parmağıyla bastırıyor.
Bakın.
İyi.
Peyniri bastırıyorum parmağımla. Çünkü anca oluyor. Hmm. Yo yo çok ağır ya. Hamur da çok ağır ya.
Elindeki ne? Yaprak mı?
Hı, şöyle güzelce.
Al bunun içine koyarsın.
Yeşillik de ha. Yeşillik de koyarım şöyle.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah bu var. Aa salam vardı, bir iki dilim salam koy bari.
Salam koymayayım ya. Üf. Hiç şimdi etisi ben şey
Ama salam. Kızı lahmacun var, bir tane dolayayım sana.
Hayır, ağır onlar. Bak.
Zeytin de koy.
Oo. Hı.
Ne nankör bir şey bu var ya, bak bir sürü yemek yaptım.
Tamam da akşam yerim onlara et.
Hmm.